Bugün ablamın bir hesap bir hesaptayız. Geldi mi kamera? Geldi sanırım. Dur bir iki dakika. Evet arkadaşlar, ablamın eski hesabıydı, benim oldu işte. Bugün yılın ilk kutu açılımını yapacağız. Hadi başlayalım. İlk bir arkadaşlar totem yapmak istiyorum. Evet, buraya bir yazacağım. Arkadaşlar. Uzun süredir zaten hesaba girmiyorum. Kutu açılımı yapacağım. Merak etmeyin. Görevler falan açılacak sonra. Arkadaşlar bu arada yedi bin yedi yüz yetmiş adam. B F A. Arkadaşlar Free Fire'da rank olduğu için işte o işlerden dolayı yapamıyorum. Videolar falan atamıyorum. Bir haftadır falan video atmıyorum. Bir de bana izlenme gerek. bin yedi yüz yetmiş yedi kalkmış arkadaşlar. Ben adamı destekleyeceğim bu sefer. Oyun gemisi. Heh. Oyun gemisi. Evet arkadaşlar. <clears throat> Akşam çektiğim için de fazla şey olmuyor. Oyun gemisi kalsın ya. Oyun gemisini fazla şey yapmıyorum. Bir de rozetmeni deneyelim. Sonra oyun gemisine geçeriz. Hmm. Rozetmen. Evet arkadaşlar, şimdi ben oyun gemisine tekrar geçeceğim. Hiç oyun gemisini fazla desteklemiyorum. O yüzden bu seferlik oyun gemisini destekleyeceğim. Gemisi. Acaba bize neler çıkacak arkadaşlar? Direkt geçelim kutu açılımına o zaman. sekiz tane öğe biriktirdim buradan. İlk bir altınları altınları falan alalım. elli altın. Dur bir bakalım. Evet arkadaşlar, savaş kutusu. üç dokuna bekleyeceğim. Biraz video uzun olsun zaten. İkinci dokunu da ver. iki. Arkadaşlar üçüncü dokunu da açıyoruz. Tam verdiği anda açıyoruz. Evet arkadaşlar. altı Rico. Güzel, altı Rico. on beş Carl. Biraz yavaş açıyorum ki video şey olmasın diye. Açacağım ya. Dokun çıktığı an açılıyorum. Tamam, açalım. yetmiş altın, yüz elli dört Poco, on beş bul. Evet arkadaşlar, şimdi en baştaki büyük kutumuzdan başlayalım.
Şunu açalım ya. Bir tane megamız var. Ondan biraz ümitliyim. Hesabı zaten uzun süredir girmiyorum. Direkt şu yanını açıyorum. Ve bize bok veriyor arkadaşlar. Ne güzel değil mi? Şunu da açıyorum. Ve mega. Hadi. Lütfen mega. Evet arkadaşlar. Şimdi yükseltmelere geçelim. Bir şey çıkartamadık ya. Şöyle karakterleri güçlendirelim. Evet arkadaşlar. Kutu açılımında bok çıkarttık gördüğünüz gibi. Daha kutu açılımı çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Evet. Karakterler güzel ve bende inşaatçı Jacky var. Nerede? Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.